Son dönemde yaşanan gelişmelerle alakalı olarak İstanbul Yozgatlılar Federasyonu Yönetim Kurulu'nun basın açıklamasıdır. Federasyonumuza ait İstanbul Fatih'te bulunan ve uhdesinde Yozgat Erkek Öğrenci Yurdu'nu, Yozgat Vakfı'nı, Yozgat'a ait on altı ilçe, köy, öğrenci derneğini ve İstanbul'daki yetmiş beş Yozgat Derneği'nden yetmişinin birlikte kurduğu İstanbul Yozgatlar Federasyonu'nu barındıran üç katı öğrenci yurdu, diğer katları kültür merkezi ve dernek katlarından oluşan toplam yedi katlı kültür merkezi ve öğrenci yurdu binası Yozgat İl Özel İdaresi tarafından dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde tahliye edilmiştir. Konuyla alakalı yaklaşık bir haftadır artarak devam eden bilgi kirliliğini önleme adına işbu açıklamayı yapma zarureti hasıl olmuştur. İstanbul'un göbeği Fatih'te federasyonumuz tarafından türlü zahmet ve masraflar ile inşa edilen Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu'na ilişkin Yozgat İl Genel Meclisi tarafından dört Eylül iki bin yirmi üç tarihli bir karar alınmış ve bu karara istinaden Yozgat İl Özel İdaresi'nce tarafımıza Yozgat birinci Noterliği kanalı ile yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde tahliye ihtarnamesi gönderilmiştir. Eğitim öğretim döneminin başlamış olması ve birçok öğrenciyle barınma sözleşmesi imzalanmış olması sebebiyle oluşacak mağduriyetin önlenmesi adına konuyla alakalı Yozgat İl Özel İdaresi ile birçok defa müzakerede bulunmaya çalışılmışsa da tarafımızca yapılan tüm girişimler olumsuz sonuçlanmıştır. Bunun üzerine yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ilgili Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının federasyonumuzca yapılmış olması sebebiyle binanın mülkiyetine ilişkin Yozgat İl Özel İdaresi aleyhinde Asliye Hukuk Mahkemesi nezdinde tapu iptali ve tescil davası açılmıştır. Yine yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Yozgat İl Genel, İl Genel Meclisi tarafından alınan dört Eylül iki bin yirmi üç tar-, yirmi üç tarihli tahliye kararının iptali için İdare Mahkemesi nezdinde dava açılmıştır. Tarafımızca açılan davaların ardından Yozgat İl Özel İdaresi'nce tahliye süreci durdurulmuş ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi sorunsuz bir şekilde sonlanmıştır. Eğitim öğretim döneminin bitmesiyle beraber Yozgat İl Özel İdaresi tarafından Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının tahliye edilmesine yönelik girişimler kaldığı yerden devam etmiştir. Bu minvalde Yozgat İl Özel İdaresi tarafından Fatih Kaymakamlığı'na Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının tahliye edilmesine ilişkin yazılan resmi yazıya istinaden Fatih Kaymakamlığı tarafından federasyonumuza beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde söz konusu binanın en geç on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihi saat on itibariyle tahliye edilmesi, aksi durumda binanın rıza dışı yani polis zoruyla tahliye edileceği ihtarın içerir resmi yazı tebliğ edilmiştir. Bu dönemde herhangi bir deprem analizi ya da görüşmesi konu değildir.
İlgili tahliye ka- kararına ilişkin tarafımızca yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde dava açılmış ve mahkemece dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde ilgili tahliye işleminin yürütmesinin durdurulmasına karar verilmiştir. Yozgat İl Özel İdaresi tarafından bu karara karşı itiraz edilmiş ve federasyonumuzun, üstüne basarak söylüyorum, işgalci olduğunu, kendi yaptığı binada işgalci olduğunu ileri sürmek suretiyle ilgili kültür merkezi ve öğrenci yurdu binasının tahliye edilmesi gerektiğini beyan etmiştir. Yapılan yargılama neticesinde davanın reddi yönünde karar verilmiş ve ilgili karar yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihinde tarafımıza tebliğ edilmiştir. Bunun üzerine Yozgat İl Özel İdaresi'nce Fatih Kaymakamlığı'na Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının tahliye edilmesine ilişkin yazılan resmi yazıya istinaden Fatih Kaymakamlığı tarafından federasyonumuza yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde söz konusu binanın en geç dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihi saat on itibariyle tahliye edilmesi, aksi durumda binanın rıza dışı tahliye edileceği, yani gerekirse polis zoruyla boşaltılacağı ihtarını içerir resmi yazı gönderilmiştir. Görüldüğü üzere Yozgat İl Özel İdaresi tarafından ilgili kültür merkezi ve öğrenci yurdu binasının tahliyesiyle alakalı yaklaşık iki senedir ısrarlı bir şekilde çaba sarf edilmiştir. Neticede yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Fatih Kaymakamlığı üzerinden gönderilen yazı ile binanın tahliye edilmesinin talep edilmiş olması neticesinde yurtta bulunan öğrencileri mağdur etmeme adına Yozgat İl Özel İdaresi ile tahliye görüşmeleri, görüşmeleri yapılmaya başlanmıştır. Yozgat İl Özel İdaresi ile tahliye görüşmelerine başlandıktan kısa bir süre sonra iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Valiliği tarafından federasyonumuza Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine uygun hale getirilerek güçlendirilmesi gerektiği ve güçlendirme işlemleri yapılana kadar yurdun tahliye edilmesi bildirilmiştir. Bunun üzerine tarafımızca hızlı bir şekilde araştırma yapılmış ve şu sonuçlara varılmıştır. Burayı dikkatle altını çizerek söylüyorum. Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının yapı kullanma izin belgesi yirmi beş Ocak iki bin on sekiz tarihinde alınmış olup Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin yürü-, yürürlüğe giriş tarihi ise on sekiz Mart iki bin on sekiz. Bina yaşının altı olması ve iskan tarihi ile yönetmelik tarihi arasında iki aydan kısa bir süre olması hususları da birlikte değerlendirildiğinde esasında İstanbul Valiliği tarafından gönderilen resmi yazı net bir şekilde tartışmaya açıktır. Tüm bunlara rağmen tarafımızca Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının son katlarında yapılacak basit tadilat çalışmaları için mühendislik firmasından teklif alınmıştır. Bakanlık tarafından yetkilendirilmiş inşaat mühendisliği firması tarafından Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının tadilat sürecinin on iki gün içerisinde tamamlanacağı ifade edilmiş ve güçlendirme ima-, imalatları yapılırken yurdun tahliyesine gerek yoktur şeklinde çok net bir değerlendirmeye yer verilmiştir. Bu değerlendirme yazılı olarak da vardır bize.
Bunun temel sebebi de tadilat yapılacak olan katta herhangi bir öğrenci yurdunun bulun-, bulunmuyor olması ve de yapılacak olan işlemlerin herhangi bir yıkım yapılmadan kolonların karbon fiber ile kaplanmasından ibaret olmasıdır. Sadece altı tane kolon. Toplamda on iki gün sürecek ve hiçbir yıkım işlemi olmadan yapılacak güçlendirme işlemi ile birlikte yurtta bulunan öğrencilerin tahliyesine gerek kalmadan yapılabileceği hususu Yozgat İl Özel İdaresi'ne ivedilikle bildirilmiştir. Ancak Yozgat İl Özel İdaresi yurt binasını şartlar ne olursa olsun dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde tahliye edeceklerini, yurtta bulunan eşyaları almamızı, yurtta barınan öğrencilere yer bulmamızı resmi yollarla net bir şekilde ifade etmiştir. Aynı zamanda tahliye ve öğrencilerin geçici de olsa barınmalarıyla alakalı hiçbir sorumluluğu kabul etmediklerini de tarafımıza bildirmişlerdir. Buradan da anlaşılacağı üzere binanın boşaltılma sebebi Yozgat yerel basınının iddiasının aksine deprem konusuyla alakalı olmayıp iki yıldır süren ve neticeye ulaşan Yozgat İl Özel İdaresi'nin inisiyatifidir. Yozgat İl Özel İdaresi tarafından ortaya konan bu tutum tarafımızca hayret ve üzüntüyle karşılanmış olsa da herhangi bir mağduriyet yaşanmaması adına federasyonumuzca yurtta bulunan öğrenciler için hızlı bir şekilde yeni bir yurt arayışına başlanılmış ve sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yurtta bulunan tüm öğrencilerimiz için yeni bir yurt ayarlanmış. Tüm öğrenciler hiçbir mağduriyet yaşamadan tüm tahliye ve ilave yurt ücret farkları tarafımızca karşılanarak transfer edilmiştir. Yurtta bulunan eşyalarımız için ise Federasyonumuz ile Yozgat İl Özel İdaresi arasında dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bir protokol tanzim edilmiştir. Varılan anlaşmaya göre yurtta bulunan tüm eşyalar Yozgat İl Özel İdaresi'ne yediemin olarak bırakılacak ve federasyonumuz tarafından istenildiği takdirde ilgili eşyalar federasyonumuza devredilecektir. Ayrıca ilgili kültür merkezinin federasyonumuz, federasyonumuza bağlı dernekler ve Yozgat Vakfı'nın faaliyetlerinde kullanabileceği hususunda da anlaşmaya varılmıştır. Yapılan mutabakat sonucunda yurt binası tarafımızca tahliye edilmiş ve akabinde Fatih Belediye, Belediyesi tarafından mühürlenmiştir. Özetle İstanbul Fatih'te bulunan kültür merkezi ve öğrenci yurdu deprem sebebiyle tahliye edilmemiş olup Yozgat İl Özel İdaresi tarafından yaklaşık iki senedir ortaya konan yoğun uğraşlar neticesinde tahliye edilmiştir. Şunu da belirtmek gerekir ki binanın mülkiyetine ilişkin federasyonumuz ile Yozgat İl Özel İdaresi arasında tapu iptali ve tescili davası devam, devam etmektedir. Gelinen noktada aradan geçen bir haftayı aşkın süredir Yozgat İl Özel İdaresi'nce binanın güçlendirilmesi için hiçbir çalışma yapılmadığını görmekteyiz. Buradan Yozgat Valiliği ve Yozgat İl Özel İdaresi'ne çağrıda bulunuyoruz. Kültür Merkezi ve Öğrenci Yurdu binasının toplamda on iki gün sürecek güçlendirme çalışmasına bir an önce başlanması gerektiğini açık bir şekilde ifade ediyoruz. Aksi durumda federasyonumuz, federasyonumuza bağlı dernekler ve Yozgat Vakfı'nın faaliyetleri sekteye uğrayacaktır. Bu durumda toplumsal dayanışmaya ciddi bir darbe vuracak niteliktedir.
Yozgat Valiliği ve Yozgat İl Özel İdaresi'nin yılda beş yüzü aşkın Yozgatlı öğrenciye öğrenim bursu sağlayan, birçok Yozgatlı öğrenciye staj ve iş imkanı sağlayan, afetler başta olmak üzere tüm toplumsal olaylara anında refleks gösteren, Yozgat'a ve Yozgatlı'ya sayısız karşılıksız kazanımlar temin eden, bu sivil toplum kuruluşlarının yaptığı faaliyetlerinin sekteye uğramasına göz yummayacağına inanmak istiyoruz. Ayrıca ilgili öğrenci yurdunun en geç yılın ikinci eğitim dönemi için, yani Şubat iki bin yirmi beş itibariyle faaliyete geçirilmesini bekliyor ve süreci dikkatle takip ediyoruz. Zira çeşitli odaklar tarafından yurt binasının tıpkı iki bin yirmi yılında olduğu gibi satışa çıkarılacağına, cemaatlere ve veya iş takipçisi S T K'lara devredileceğine ilişkin çirkin söylemlere hiçbir şekilde inanmak istemiyoruz. Kolluk kuvvetleri nezaretinde yaşanan tahliye sürecini doğru bulmayıp kapalı kapılar ardında Yozgat İl Özel İdaresi'ni eleştiren ve federasyonumuzu haklı gördüğünü ifade eden Yozgat siyasi ve bürokratlarının duruma sessiz ve duyarsız kalmalarını da manidar buluyoruz. Son olarak tüm bu gelişmeler ve bilgiler ışığında kamuoyundan ve muhataplarımızdan binanın akıbeti ve bina ile ilgili bundan sonra alınacak aksiyonlar hakkında bizim yaptığımız şeffaflıkta açıklama bekliyoruz.